Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl bir uygulama yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak eğer ki bir karakterle tasarlamak istiyorsanız bu uygulamanın ismi Platagon. Hem de açıklamaya da yazacağım arkadaşlar. Bu Platagon çok popüler bir animasyon yeri. Bakın yani. Açılması biraz uzun sürüyor, bekleyin. Evet arkadaşlar, burada Create Video'ya basıyorsunuz. Sarı yer. Burada bir arka plan seçiyorsunuz. Videonuz ben e, bir karakterler yaptım burada. Türk karakterleri. Yerleri tabii. Bak şimdi bir şey alıyorsunuz arkadaşlar. Bir karakterleri alıyorsunuz. Şimdi şu mesaj seçmeyle basıyorsunuz. Böyle nokta oluyor. Böyle basıyorsun şu tuşa, ortadaki kırmızıya basıyorsun, konuşturuyorsun. Sonra şuraya basıyorsun, kaydediyor. Ama eğer ki siz dinlemek istiyorsanız şuraya basıyorsun. Yani Platagon böyle, bir de çizimde yapmak isteyenler bu uygulamadan yapsın. Arkadaşlar bu uygulama genellikle böyle arkadaşlar, bak göstereyim. Çiziyorsunuz bir karakter, çiziyorsunuz. Karakter çiziyorsunuz. Sonra oluyor. Bakın burada şeyler de var. Irk yap. Burada da var. Bakın burada da, burada da çizmek istediğiniz. Burada da var. Bakın arkadaşlar yani kötü yorumlar gelmiş. Bu biraz kötü arkadaşlar. Ama bu azıcık reklam içerebilir. Platagon'a bakalım, o reklam içeriyor mu? Platagon zaten iyi bir uygulama. Bu. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Hadi görüşürüz. İsterseniz yapabilirsiniz animasyon. Ben zaten yapıyorum. Hadi bay bay.